Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konuşan kaktüsü deneyeceğiz. üç, iki, bir, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben kaktüsü açmaya hazırım arkadaşlar. Şurada e, şarjını takma e, yeri var arkadaşlar. Şu şey hmm, boşluk. Şarjını da merak ediyorsanız gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. İşte böyle geldi. Ee, arkadaşlar bunu ben e, mağazadan almıştım ama size göre internetten almanızı tercih ederim arkadaşlar. Şuraya takıyorsunuz arkadaşlar. Belki görebilirsiniz, zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle takılıyor arkadaşlar. Normalde onu e, annemle takarız. Yani çünkü ben takamıyorum arkadaşlar. E, şunu da e, uygun bir e, yere takmanız gerekiyor arkadaşlar. E, ben açmaya hazırım. Umarım siz de hazırsınızdır. E, şuradan açalım hemen. Şuradan da düğmemize basalım. Üç, bir. Şimdi beni tekrar edecek. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, gerçekten beni tekrar ediyor. Videoda ne dersem <laughs> arkadaşlar. Bu şeyi sizin için de tercih ederim. Gerçekten e, mükemmel, sizi güldüren bir şey arkadaşlar. Yani özellikle dört üç yaş için, yani beş yaş olabilir belki. Ee, arkadaşlar iki tane şey var. Şunu açıyorsun herhalde. Arkadaşlar şu kırmızı yerden e, açıyorsun. Şöyle açalım hemen. Sonra şuraya basıyorsun. Burada merhaba. Burada burada merhaba diyor. Arkadaşlar her zaman tekrar ediyor. Şimdi ben şarkıyı açıyorum arkadaşlar. Açalım. Değil, tamam. Merhaba. Merhaba. Gerçekten ee, çok komik. <laughs> Gerçekten çok komik bir şey arkadaşlar. Ee, siz de umarım videoda eğlenmişsinizdir. Ee, bir de yorumlara e, bu oyuncağı kesinlikle alacağım yazın. Çok beğendim yazın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.